Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Bir de videolarımı sevdiklerinizle paylaşırsanız bana sormanıza gerek yok. İstediğiniz şekilde, istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz videolarımı arkadaşlar. Daha memnun kalırım. Bir de yorumlarınızı eksik etmeyin. Zaten eksik etmiyorsunuz. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Çok sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Genelde hep karşılık vermeye çalışıyorum. Vermediklerim oluyorsa çok özür dilerim arkadaşlar. Genelde veriyorum da. Bugün sizin karşınıza şöyle e, cam güzellerimle ve yılbaşı çiçeklerimle geldim. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Şöyle önce cam güzellerimi göstereyim. Dün e, çok yağmur yağacak diye bir gün önceden ben bunları içeri aldım. Şu e, dört tanesini arkadaşlar. Bunlar bayağı bir tomurcuk yapmaya başlamıştı. Bayağı hızlı yağmur yağacak diye e, gök gürültülü şimşekler çaktı dün. Vallahi yer yerinden oynadı. Çok fazla yağmur yağacak diye ben de bunları içeriye aldım. Tomurcukları düşmesin diye güzel güzel de açmışlardı. Bakar mısınız? Şöyle de bol bol da tomurcuk yapmışlar arkadaşlar. Bakın çok da güzeller. Bunlar benim çok eski e, çiçeklerimden arkadaşlar. Cam güzellerim. Şöyle onları da göstereyim dedim. E, yalkısı da var, katlısı da var. Bakın. Şöyle burada da e, yal katlısı var arkadaşlar. Bu iki taneydi. İki çeşitti. Bu kırmızı olanı kaldı. Kırmızı beyaz olanı, pembe beyaz olanı öldü bu yazın sıcaktan. Bu da iyice böyle her şeyini dökmüştü. Sadece kökü kaldı. Ama baktım e, sonbahara doğru, Ağustos'un sonu te, e, gibi böyle e, Ağustos, Eylül başı gibi tekrar böyle yapraklanıp çok güzel çiçeklenmeye başladı. Böyle tomurcuklar verdi. Daha önce çiçekçiliğiydi de tabii ki dökmüş artık çiçeklerine. Tekrar tekrar tomurcuğa dönmüş. Şurada da yeni ektim. Arkadaş bana küçücük bir dal vermişti Eylül'de. Bakın o da gayet güzel tomurcuklanmaya başladı. Bu da ne renk olacak, ne, ne renk açacak bilmiyorum. Küçük bir dalı kopmuştu. Bunu ekersen sevinirim dedi bana ona gidince. Böyle aldım ve bu çok küçüktü. Bayağı bir boyu da uzadı. Ektim, gerçekten şey yaptı. O da inşallah ayrı bir renktir. Burada böyle bir de lilam var arkadaşlar. Bahçede daha var da onlar böyle yapraklıydı. Onları içeriye almadım. Bunların tomurcukları yağmurdan düşmesin diye içeriye aldım.
Bakın bu da çok güzel. Bayağı be. Onları da göstereyim dedim size de, o yüzden böyle görücüye çıkarayım size dedim. Bunlar da tomurcuklu. Gayet güzel. Bu da bu da yalkı. Yalkılar çok açıyor zaten. E, katlı olanlar biraz daha şey oluyor. Bakın bayağı bir tomurcukları var. Şimdi gelelim şuradan şöyle e, Şubat çiçeklerime, yılbaşı çiçeklerime arkadaşlar. Bakın o kadar çok e, tomurcuk yaptı ki her dalında, her dalında şöyle yakına alayım da yakından daha çok rahat görün. Bakın her dalında bir tomurcuk. Çok bol tomurcuk yaptı. Maşallah diyelim. Bunlar biraz karanlık yer istiyor arkadaşlar. Eğer karanlıkta gece on iki saat boyunca karanlıkta kalırsa çok daha güzel tomurcuklanıyorlar. Strese giriyorlar arkadaşlar. Ve böyle bol tomurcuk veriyorlar. Açacaklar artık. Ben de çok çok sevindim, mutlu oldum. Yalnız bir tanesi benim e, lila değil de böyle mor gibi de böyle maviye çalan bir rengi olan vardı. Diğer eski videolarıma bakarsanız o geçen gün burasını temizlerken, bu burası derken burası benim kapalı balkonum. Divanı bir çektim, arkasına kökten çürüyüp düşmüş arkadaşlar. O, o çiçeğim. O kadar üzüldüm ki bakın böyle buraya ektim. Daha yeni ektim bunu. Ee, Kasım'ın başı gibi arkadaşlar. Bakın ektim bak. Bakın nasıl tomurcuklarına görüyor musunuz? Kendini toparlayamadı bile. Bu o kadar güzel bir renk ki. Bakar mısınız? Hemen ektiğim gibi ektim. Bak bir hafta on gün sonra hemen böyle tomurcuk çıkarmaya başladı ve daha buruşuk bile. Kendine gelemedi. Hemen böyle tomurcuk çıkarmaya başladı ama yine de sevindim kurtulsun diye. Bazılarını başka yerlere de ektiklerim var. Bakın buralarda da var ektiklerim. Bakın bunları da ektim. Bunlar da e, başka renk. Bunlar da üç rengi var bende arkadaşlar. Bu da beyaz lila gibi açması lazım. Böyle tam beyaz değil de böyle hafif pembemsi gibi, böyle lila gibi çok tatlı bir rengi var. Bunları da buraya ektim. Gerçekten bunlar böyle karanlıkta kalınca bakın bir sürü tomurcuk vermeye çalışıyorlar. Şuralara da ektim. Bazı yerlere hep ektim. Elimden geçeni kalanı. Bunlar, bunlar iki ay kadar oluyor. Bunu yeni ektim şu gösterdiğime. Bunlar iki ay kadar oluyor. Bunlar da hemen uçlarından bak küçücük şeyler bile, dallar bile uçlarından hemen tomurcuk vermeye başladı. Bunları böyle hafif kumlu bir toprağa ekerseniz bir de çok sulamayacaksınız.
Ektiğiniz zaman bir hafta on gün sulamayın. Böyle hafif nemli toprağa ekin. on gün sonra böyle azar azar su verin. Bir de bunlar böyle çok fazla kök olmadıkları için çok fazla böyle geniş büyük yay, yayvan şeyleri sevmiyorlar arkadaşlar. Geniş e, saksıları. Böyle küçük dar saksılardan hoşlanıyorlar. Çünkü kökleri yok. Kökleri olmadığı için bakın. Bakın. Bir de ben size bir şey söyleyeyim. Bakın böyle eğer buralardan böyle şeyler çıkıyorsa bunlar e, dengesiz sulamadan kaynaklanıyor arkadaşlar. Çünkü, çünkü ben bunları yeni ektim ya. O yüzden böyle oluyor. Eğer böyle uçlarında tomurcuk yoksa bunlardan böyle kırıp bu köklü yerlerini batırırsınız toprağa. Onlar da çok güzel verim veriyor arkadaşlar. Bakın hepsinin üstünde birer tomurcuk var. Bunları yeni edindiklerimden daha var. Bir sürü ektim. Onlar da tutmuş ama onların daha pek tomurcukları yok. Bunlar böyle olunca size de şöyle şey yapmak istedim. Çok fazla sulamayın. Hele yazın unutun. Susuz kalsın çünkü hemen hasta oluyorlar. Hemen böcekleniyorlar. Hafif hafif böyle çok azar azar iyice toprağı kuruduktan sonra verin arkadaşlar. Bunlar da bahçe toprağından hoşlanıyor. Biraz gübreli, bahçe gübresi. Ben e, yanmış hayvan gübresi bahçe toprağı ile ekiyorum bunları. Böyle gayet güzel oluyorlar. Çok mutlu ediyorlar beni, güzellerim benim. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Benim şimdiden sonra e, çiçek coşturanım var ya, kendi yaptığım. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın ben yine yaptım. Şöyle iki litrelik bir şişenin içine. Bunu yapın derim artık, başlayın. Bahara kadar buraya koyun. Yarı su, yarı e, şey e, muz kabuğu. Bir bu iki litrelik şişeye bir çay bardağı pekmez, beş kiloluk litre, beş litrelik şeylere yapıyorsanız arkadaşlar bir su bardağı pekmezi koyun. Bu iki litrelik var ya, bahara kadar dursun, içindeki şeyi eritiyor. E, muz kabuğunu eritiyor. Muz kabuğu kalmıyor içinde, böyle eriyor. Onları birlikte böyle süzgeçten geçiriyorsunuz muzlarla birlikte. E, kapaklı bir e, deterjan şişesine koyarsanız, ben onları hiç e, sıvı deterjan şişelerini atmam. Onlara koyarım. Onların kapaklarına bir litre suya bir kapak koyunca bu dünyanın e, çiçeğinizi sular ve bakım yapar, besler. Gerçekten kökten uca besliyor. Benden size tavsiye, hemen yapmanızı denerim. Bahara kadar dursun. Bir de kapağını böyle kapamayın arkadaşlar. Böyle açık dursun. E, arada bir e, sallayacaksınız bunu. O, o yüzden böyle kapar, kaparsınız. Kapa, sallayıp ondan sonra tekrar karışmasını sağlayın. Bunda şimdi bir çay bardağı e, pekmez var arkadaşlar. E, pekmez de pahalı diyorsunuz, muz da pahalı diyorsunuz. Aldığınız sıvı şeyler E, çiçek coşturanlar da pahalı. altmış lira yetmiş lira küçücük bir şey. Onu alacaksanız bakın. Gerçi onlar da işe yarıyordur ama ben kullanmadım. Ben bunu çok iyi bir ziraatçıdan öğrendim. Gerçekten çok böyle kökten uca besleyen bir çiçek coşturan. Siz de yapın derim. Tarifini isterseniz benim çiçek coşturan e, şeyim diye var, e, coşturanım diye videom var. Onu da izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle bir daha gezdireyim güzelliklerimi. Bunları da böyle karanlıkta bırakırsanız gerçekten çok tomurcuk yapıyor. Bunların çok çok açmış hallerini de sizlere göstereceğim. Diğer videolarımı da izlerseniz bunlarla alakalı çok mutlu olurum. Şimdiden hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.